Sevgili seyirciler, gizli fırsatçılık yapanlara alıştık ama göz göre göre fırsatçılık yapacağını ilan eden birini daha önce hiç görmemiştik. Sarı ilan sitesine 4 milyondan satılık ev ilanı koyan bir emlakçı konut kredilerine indirim gelme ihtimali olduğu için evin fiyatının Ocak ayında 5 milyona çıkacağını yazdı. Satışları hızlandırmak için böyle bir yol deneyen emlakçıya tepkiler tabii çığ gibi büyüyünce o da ilanı kaldırmak zorunda kaldı.
Fırsatçılar iş başında.
Zam yapmayın, indirim yapın.
Konut kredisi indirimi gelmeden zam mı geldi? İndirim haberini duyan fırsatçılar ilanlara fiyatlar artacak notu düştü.
Yani bunun adı açıkça fırsatçılık, başka bir şey değil.
Sarı ilan sitesindeki bir emlakçı da ilana koyduğu bir satılık dairenin fiyatının konut kredi indiriminden sonra artacağını yazdı. Üstelik hem tarih hem de fiyat verdi.
Ahlaksızlık dünyanın her yerine sirayet etmiş.
Zaten fırsatçılar kendilerini düşündüğünden dolayı kimseyi düşünmüyor.
Merkez Bankası'nın faiz indirimine başlamasıyla konut kredisi indirimi de gündeme geldi. Ev almak isteyenler de bir umut indirim haberini beklemeye başladı.
Almak istiyor musunuz?
Evet. İsterdim elbette ki.
İsteriz yani. Kim istemez ki? Herkesin bir evi olmalı yani sonuçta.
Ancak henüz indirim gelmeden söz konusu beklenti ev fiyatlarına yansımaya başladı. Daha şimdiden birçok evin fiyatı arttı.
Kira artışları da öyle oluyor, ev satışlarında öyle oluyor. Çünkü orada komisyon almak için
faiz düşecek, zam gelecek, evin fiyatı yükselecek gibi böyle yönlendirici ve aldatıcı bir şekilde ilan vermek zaten yasak aslında. Bunun yanında fahiş fiyat uygulamak da yasak.
İnsanların güvenini de kırıyor. Ev almak isteyen bir sürü halkımız var. Onlara bir sıkıntı yaratır böyle şeyler.
İnternette 3 milyon 995 bin Türk lirasına ilan açan emlakçı da altına Ocak ayında fiyatı 5 milyona çıkacak notu yazdı. O ilanı görenlerse hayrete düştü.
3 milyona satıyor adam. Daha fırsat şey gelmeden, ilan gelmeden 360 bin lira yapıyor, 360 bin lira yapıyor.
Fırsatçılık her zaman var, her yerde var. Yani her dönemde de olmuştur. Yani genellikle fiyatları arttıran da onlar yani.
Bu fırsatçılığa vatandaşlardan tepki gecikmedi. Kendi meslektaşları da sözde emlakçının bu hareketine tepki gösterdi.
Hiç kimse öyle meydan boş falan zannetmesin. Bakanlık, Ticaret Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı adım adım bütün ilanları takip ediyorlar. Daha ortada hiçbir şey yokken bunu kullanıp da fiyatı yükseltmek suç.
Önlenmesi lazım, tedbir alınması lazım. Benim şu an ev ihtiyacım yok ama insanlara yazık.